Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda muhabbet kuşumuzu elimize nasıl alıştırırız? Yeni aldığımız muhabbet kuşuna veya yeni yavrudan aldığımız muhabbet kuşunu nasıl eğitiriz? Bununla alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bakın. Bu yeni yavrumuz. Şimdi ben buna yavaş yavaş ele kola gelme eğitim vermeye başladım. Bu şekilde hiç ürkütmeden, yani bu hayvanı böyle tutmaya çalışmıyoruz arkadaşlar. Böyle tutarsak hayvan ürker, sağa sola kaçar. Bu hayvana yapacağımız tek şey, şu parmağımızı uzatıyoruz. Göğsünün altına doğru ayağıyla üstüne basmasını sağlıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu böyle her gün 10-15 gün böyle bu şekilde eğitim veriyoruz arkadaşlar. Yani gelecek, parmağımıza konacak. Bu şekilde hayvanımız antrenmanı bir şekilde her gün bunu yaparsanız arkadaşlar. Bakın şimdi oraya vereyim. Bu şekilde her gün yaparsanız, şu an telefonu tek elimle tuttuğum için biraz zorlanıyorum. Normalde iki elimle bir o parmağımı bir öbür parmağımı alarak yapıyorum bunu bu şekilde bakın. Şimdi uçtu şu an. Geliyor, kafama konacak. Bak gel. Gel bakayım balım. Gel bakayım balım. Gördüğünüz gibi kondu. Tatlım, tatlım. Bu şekilde de konuşun devamlı. Size güvenmesi lazım. Size güvendiği zaman iş çok kolaylaşıyor. Ani hareketler yapmayın. Tutmaya, elinize almaya çalışmayın. En sevmedikleri şey onların bu şekilde eline alınması. Çünkü kendilerini o zaman huzursuz hissediyorlar. Tepkili oluyorlar. Ama bu şekilde yanaşırsanız, bakın. Gel bakayım babacık. Babacık, babacık, babacık. Gel. Gel. Gel tatlım. Böyle yanaşırsanız zamanla ürkütmeden elinize, kolunuza, kafanıza, her yerinize alışır. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Zaten muhabbet kuşları çok sıcakkanlı hayvanlar. Oyuncu hayvanlar. Böyle bu şekilde yanınıza gelirler. Şu an omzuma kondu arkadaşlar.